Sevgili izleyiciler, Hasan Dağı volkanının harekete geçtiği yönündeki haberinden sonra gözler dünyanın ikinci, Türkiye'nin ise en büyük volkanik krater gölü olan Nemrut Krater Gölü'ne çevrildi. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aydın Büyüksaraç, Bitlis'in Tatvan ilçesinde bulunan Nemrut Yanardağı'ndaki volkanik tehlikenin kontrol edilebilmesi için etrafında bir sismik ağ kurulması gerektiğini söyledi.
Hasan Dağı volkanının harekete geçtiği yönündeki haberinden sonra gözler dünyanın ikinci, Türkiye'nin ise en büyük volkanik krater gölü olan Nemrut Krater Gölü'ne çevrildi. Doğal güzelliğiyle her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin akınına uğrayan kalderada 2002 yılında bir gözlem ağı kurulup bu amaçla 3 adet sismometre istasyonu oluşturulmuştu. Kurulan ağ ile bir dönem bölgedeki küçük depremler başarılı şekilde kaydedilip volkanın derin yapısı ile ilgili bazı çıkarımlar yapılmıştı. Kurulan istasyonun kaderine terk edilmesi nedeniyle Nemrut'un yanardağı ile ilgili hareketler kaydedilemiyor. Bitlis'te görev yaptığı dönemde Nemrut Kalderası ile ilgili yürütülen bazı çalışmaların içinde yer alan Çanakkale 18 Mart Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aydın Büyüksaraç, üyesi olduğu Anadolu Sualtı Araştırma ve Sporları Derneği'nin Nemrut Krateri ile ilgili başlatmış olduğu çalışmalar kapsamında değerlendirmelerde bulundu. Nemrut Yanardağı'ndaki volkanik tehlikenin kontrol edilebilmesi için etrafında gözlem amaçlı bir sismik ağ kurulması gerektiğine dikkat çeken Büyüksaraç, Nemrut Yanardağı'nda şu anda gözlem yapılmadığı için gelecekte oluşabilecek volkanik tehlikelerin de takip edilmediğini söyledi. Günümüzde artık Nemrut Dağı için bir sismik ağın kurulması için tüm şartların uygun olduğunu vurgulayan Büyüksaraç, günümüzde gerek altyapı olanaklarının artması gerekse güvenlik sorununun olmaması nedeniyle istasyon ağının daha az çevresel etkilerden etkilenecek boyutta oluşturulması mümkündür. Türkiye'de volkanik alanlarda sürekli izleme son derece az olarak gerçekleştirilmektedir, dedi. Büyüksaraç, Bitlis'in Tatvan ilçesinde bulunan Nemrut Yanardağı'ndaki volkanik tehlikenin kontrol edilebilmesi için etrafında bir sismik ağ kurulması gerektiğini de sözlerine ekledi.